Hoşgeldiniz. Pusula kanalımızda sunduğumuz içeriklerle hem kişisel gelişiminize katkıda bulunmayı hem de toplumsal bilinci artırmayı hedefliyoruz. Her yaştan ve her seviyeden izleyiciye hitap eden videolarımızla İslam'ın ışığını hayatınıza taşımayı arzuluyoruz. Abone olun ve bizlerle birlikte bu kutsal yolculuğa çıkın. Geçtiğimiz yıllarda büyük bir şehirde üniversite hayatına adım atan iki genç vardı. Ali ve Cem. Ali dindar bir Müslümandı. İmanlı bir ailede büyümüş, küçük yaşlardan itibaren ibadetlerine dikkat etmiş, ahlaklı ve yardımsever biri olarak tanınmıştı. Cem ise tam tersine dindar bir aileden gelmesine rağmen inancını sorgulayan, hayatın anlamını daha çok bilimde ve maddi dünyada arayan bir gençti. Zamanla kendini ateist olarak tanımlamış ve dini inançları tamamen reddetmişti. İkisi de aynı üniversitede okuyor ve zaman zaman bir araya geliyorlardı. Cem, Ali'nin inancını ve ibadetlerini sık sık alaya alırdı. Ona göre Ali'nin yaptığı şeyler vakit kaybından başka bir şey değildi. Ali ise bu duruma genellikle sessiz kalır, Cem'in sözlerine karşılık vermezdi. Her şeye rağmen Ali'nin sabrı Cem'i şaşırtıyor ve ona karşı bir saygı beslemesine yol açıyordu ama bunu asla belli etmezdi. Bir gün Cem, Ali'yi büyük bir öğrenci kafeteryasında birkaç arkadaşının önünde gördü. Ali namaz vakti olduğu için sessiz bir köşeye çekilmiş, cebinden çıkardığı seccadesini yere sererek namazını kılıyordu. Cem bunu görünce yanındaki arkadaşlarına dönerek alaycı bir şekilde güldü. "Bakın, yine ibadetini yapıyor, sanki bir şey değişecek" dedi. Cem ve yanındakiler Ali'nin haline kahkahalar atarak güldüler. Ali ise hiçbir şey olmamış gibi sükunetle namazını bitirdi ve seccadesini toplayıp yerine oturdu. Cem kahkahalarını sürdüremedi. İçinde tuhaf bir his belirdi. Ali'nin namazını bozmadan, etrafındaki alaylara aldırış etmeden devam etmesi onun iç dünyasında bir huzur ve kararlılığın olduğunu gösteriyordu. Ama Cem bu huzurun kaynağını anlayamıyordu. Ona göre Ali hayatta hiçbir anlamı olmayan bir şey yapıyordu. Ancak Ali'nin içsel dinginliği onu sürekli düşündürmeye başladı. Birkaç gün sonra Cem, Ali'ye yine bir topluluk içinde alay ederek yaklaştı. Ali dedi, "Sen gerçekten Allah'ın var olduğuna mı inanıyorsun? Hadi diyelim ki var. Senin her gün yaptığın ibadetler onun için ne ifade ediyor? Zaten koca evrenin yaratıcısı. Senin namazına mı ihtiyacı var?" Ali Cem'in bu sözlerine önce hafif gülümsedi. Arkadaşlarının yüzüne baktı ve onların ciddiyetle Cem'i izlediğini fark etti. O an bir şey söylemenin zamanı geldiğini hissetti. Derin bir nefes aldı ve sakin bir ses tonuyla konuşmaya başladı. Cem, belki Allah'ın benim namazıma ihtiyacı yoktur. Bu doğru ama benim ona ihtiyacım var. O evrenin ve hayatın sahibidir ve ben bu ibadetle ona şükranlarımı sunuyorum. Namaz sadece bir ritüel değil, Ruhuma huzur veren bir bağdır. Bunu kelimelerle anlatmak zor olabilir. Çünkü bu bir deneyim, bir his. Ama şunu bilmeni isterim ki bu benim için bir vakit kaybı değil. Aksine hayatı anlamlandırmanın bir yolu. Cem, Ali'nin söylediklerine inanmak istemiyordu ama aynı zamanda Ali'nin söyledikleri kafasında yankılanıyordu. O an konuyu kapattı. Fakat içinde bu konuya dair bir boşluk hissetmeye başlamıştı. Cem hayatı boyunca inançlı birini hiç bu kadar ciddiye almamıştı. Ali'nin tavırları ve sakinliği onu rahatsız ediyordu. Çünkü o hep Ali'nin zayıf bir anında sinirlenip patlamasını beklemişti. Ama Ali asla sinirlenmiyor, aksine her seferinde daha da sakin bir şekilde karşılık veriyordu. Aylar geçtikçe Cem'in hayatında bazı şeyler değişmeye başladı. Önceleri başarı dolu akademik kariyeri çevresindeki insanlar tarafından takdir edilen yaşam tarzı birdenbire anlamını yitirmeye başladı. Ailesiyle arası bozuldu, okulda başarısızlıklar yaşamaya başladı ve en önemlisi kendisini derin bir boşluğun içinde buldu. Maddi dünyanın ona verdiği mutluluk kısa süreliydi ve hızla tükenmişti. Bir gece Cem tek başına odasında otururken düşünmeye başladı. Kafasında sürekli aynı soru dönüyordu. Gerçekten hayatın anlamı bu mu? Her şey sadece bu dünyadan mı ibaret? Dışarıdan bakıldığında her şeyi olan biri gibi görünse de Cem içten içe huzursuzdu. Uykuya dalmadan önce aklına Ali geldi. Ali'nin o dingin, sakin hali gözlerinin önüne geldi. Cem, Ali'nin bu huzuru nasıl bulduğunu merak ediyordu. Onunla hiç bu kadar derin düşünmemişti. O an fark etti ki Ali'nin o inançlı hali Cem'in hiç sahip olamadığı bir şeyi barındırıyordu. Gerçek bir iç huzuru. Ertesi gün Cem Ali'yi bulmaya karar verdi. Ali kampüsün sessiz bir köşesinde oturmuş kitap okuyordu. Cem yanına oturdu ve sessizce birkaç dakika bekledi. Sonra birden Ali dedi: "Sana hep alaycı davrandım. İnançlarına saygı göstermedim. Ama bugün buraya sana sormaya geldim. Gerçekten nasıl bu kadar huzurlu olabiliyorsun? Benim sahip olmadığım bir şey var sende. Ne olduğunu anlayamıyorum." Ali Cem'in bu samimi sorusunu duyunca gülümsedi. Birkaç saniye düşündükten sonra cevap verdi. Cem, hayat bazen bizi zorlar. Hepimiz zaman zaman boşluğa düşeriz. Ama inanç bana bu zorlukların bir anlamı olduğunu hatırlatır. Her şeyin bir sebebi ve hikmeti vardır. Allah'a güvenmek, bu hayatta yalnız olmadığımı bilmek bana güç veriyor. Namaz, dua, Kur'an bunlar sadece ritüeller değil, ruhumu besleyen, bana yol gösteren işaretlerdir. Cem bu sözleri dinledikçe içindeki karmaşanın bir nebze olsun hafiflediğini hissetti. Ali'ye teşekkür etti ve düşünmek üzere oradan ayrıldı. Günler geçtikçe Cem'in Ali'ye olan bakışı değişmeye başladı. Artık onun inancına saygı duyuyor, alay etmek yerine ona derin sorular sormaya çalışıyordu. Bir gün Cem yine Ali ile konuşurken ona şöyle dedi: "Belki de hep yanlış yere baktım. Seninle dalga geçtiğimde aslında kendi eksikliklerimle savaşıyordum. Ama şimdi anlıyorum ki senin bulduğun huzur sadece inanmakla elde edilebilecek bir şey." Ali Cem'in bu içten itirafını duyunca onu yüreklendirerek şunları söyledi. Cem, hepimiz bu dünyada bir anlam arıyoruz.
Kimimiz bilimi takip eder, kimimiz sanatı, kimimiz de inancı. Önemli olan bu yolculukta birbirimize saygı göstermek ve anlamaya çalışmak. İnanç sana derin bir huzur verebilir ama bu bir yolculuktur ve acele edilmemelidir. Cem o günden sonra hayatını yavaş yavaş değiştirmeye başladı. İnanç konusunda acele etmiyordu ama Ali'nin sayesinde içindeki boşluğu dolduracak bir anlam arayışına girdi. Alaycılığı bırakmış, daha içsel bir yolculuğa başlamıştı. Ali'nin gösterdiği sabır, anlayış ve dostluk sayesinde Cem, inançlı birine saygı göstermeyi ve farklı düşüncelere açık olmayı öğrenmişti. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.